Hoş geldiniz. Ben ellinci Yıl Güzelyalı İlköğretim Okulu'ndan Sezer Gül. Ee, projemin adı çıkarma işlemiyle OBEB bulma. Ben size ilk önce OBEB'in tanımını yapacağım. İki ya da daha fazla sayma sayısının ortak bölenleri arasındaki en büyük olanına e, ortak bölenlerin en büyüğü denir ve OBEB biçiminde gösterilir. Bir sayı iki farklı doğal sayının e, böleni ise buna doğal sayıların ortak böleni denir. Klasik yol ile OBEB bulunurken verilen sayıları aynı anda bölen asal sayıların çarpımıyla OBEB'i buluyorduk. Ben projemde ise bölme işlemi yapmadan çıkarma işlemiyle OBEB'in bulunabileceğini göstermeye çalıştım. Gördüğünüz gibi burada verilmiş sayılar, iki tane verilmiş sayı var. Bunları bölen asal sayıların çarpımıyla OBEB'i buluyoruz. Ben projemde ise verilen sayıları ard arda çıkarma işlemi yapılarak, yaparak birbirine eşit olana kadar e, çıkarma işlemi yaptım ve en son bulunan sayı e, OBEB'i oldu. E, projemin amacı çıkarma e, işlemini kullanarak e, verilen sayma sayılarının OBEB'ini bulmaktır. E, bu e, bu yöntemin yararları ise bir öğrenci bölme işlemi yapmadan, bölünebilme kurallarını bilmeden sadece çıkarma işlemiyle verilen e, bütün sayıların e, OBEB'ini bulabilir. E, yönt e, sonuç e, sonuç olarak klasik yöntemle OBEB bulmak yerine verilen sayma sayıları ard arda çıkarma işlemi yapılarak OBEB